Herkese merhaba. E-Kutu'da yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün size güzel bir haberimiz var. Bugünkü video konuğumuzdan bahsedip hemen o güzel haberimizi de söyleyelim. Bugünkü video konuğumuz Xiaomi'nin Mi'nin True Wireless Earbuds Basic S olarak geçen kablosuz kulaklığı, tam kablosuz kulaklık. Güzel haberimiz ne? Daha önceden sizlere bahsetmiştik. E-Kutu sizin desteklerinizle büyüyor. Her geçen gün daha güzel videolar, daha kaliteli videolar, merak ettikleriniz. Bunların üzerine yoğunlaşıyoruz. 1000 aboneyi geçtik, devirdik ve hızlıca da büyümeye devam ediyoruz. Halen daha abone sayımız artıyor. Teşekkür ediyoruz bu arada. Halen daha çevrenizde abone olmayanlar varsa bizi tavsiye ederseniz, abone olurlarsa ve abone olursanız seviniriz. Bu 1000 aboneyi geçmenin şerefine bugün bu ürünü test edip siz değerli izleyicilerimizden birine vereceğiz. Bununla ilgili de ne yapacağınızı hemen video başında söyleyeyim. Gayet basit. Bir önceki videomuzda sizlere Philips'in Multigroom serisi 7000 serisi bir cihazını, saç sakal kesme düzeltme cihazını tanıtmıştık. O videonun bir yerinde yaklaşık 6-7 haneli bir kod verdik, kod bıraktık. Belki izleyenlerin dikkatini çekmiştir, belki dikkatini çekmemiştir. O kodu alıp bu videonun altına yorum olarak yapıştırdığınızda, yorum olarak bıraktığınızda yorum yapan bütün kullanıcılarımıza çekiliş hakkı vereceğiz. Ve birine bir çekiliş yapıp bunu da Instagram sayfamızda büyük ihtimalle yayınlayacağız. Canlı olarak yapacağız. Herhangi bir akılda kalacak bir şey bırakmamak için. Orada bir izleyicimize hediye edeceğiz. Kendisine göndereceğiz. Bunları da şimdiden söyleyelim istedik ve artık videonun açılışına geçelim. Halen daha Instagram ve Twitter'da bizi takip etmeyenler varsa da lütfen şu anda ekranda göreceksiniz. Bizi takip edin. Şimdi gelelim bugünün ana konusuna. Elimizde Mi True Wireless Earbuds Basic S var. Özellikleri neler? Gördüğünüz gibi garanti belgesi, Türkiye'de satılan bir ürün. Özellikleri şunlar. Kendisi tam bir kablosuz kulaklık. Biliyorsunuz kablosuz kulaklıklar inanılmaz popüler oldu. Birazcık Apple yaptı bunu. AirPods'u çıkartıp rüzgarı arkasına aldı ve şu anda kutu açılıyor. Jelatininden yırttık. Garanti belgeleri çıktı. Şuraya koyuyoruz. Rüzgarı arkasına aldı ve bütün üreticiler de bu trene bindiler. Yelkenlerini bu rüzgarla doldurdular. Ardı ardına tüm markalar, bugün bildiğiniz tüm akıllı telefon, akıllı cihaz üreten markaların kulaklığı var. Eskiden sadece ses konusunda güçlü markalar çalışırlardı. Sony gibi, Sennheiser gibi, Bose gibi, JBL gibi. Şimdi artık herkesin var. Tam kablosuz kulaklıklar. TWS olarak geçiyor bunlar. True Wireless System. Olay ne peki? Ne farkı var? Bizim hayatımızda Bluetooth kulaklıklar yok muydu? Tabii ki vardı. Burada Apple inovatif bir şey ortaya koydu. Ne yaptı? O sizin kulak üstüne taktığınız veya kulağınıza taktığınız Bluetooth'la haberleşen, her seferinde haberleştirdiğiniz ve şarj ettiğiniz kulaklıkları bir kutu yaratıp kutunun içine koydu. Kutuda şarj edilmelerini sağladı birkaç kez daha seyahat mobil haldeyken ve bir de üzerine bağlantı olayını geliştirdi. Özellikle iOS için kendi ekosisteminde. Bunun aynısını tüm üreticiler yapıyor şu anda. Yani bu cihazda Android ekosisteminde gayet başarılı. Tabii ki iPhone'u da kullanabilirsiniz ama kendisi bağlanıyor. Oppo'nun, Huawei'in yine çok başarılı ürünleri var. Bir dünya kulaklık üreticisinin. Diğer büyük kulaklık üreticileri, biraz önce bahsettiğim işte Sony gibi, Sennheiser gibi, Bose gibi ses uzmanı üreticiler de bu tür TWS diyeceğimiz kulaklıklara giriş yaptı. Evet arkadaşlar, kutuyu açtık. Kutudan neler çıkıyor? Bu minik arkadaş çıkıyor. Gayet küçük bir kutusu var. Şöyle avucu içinde görebilirsiniz. Minicik bir kutusu var kendisinin. Başka ne çıkıyor? Bu cihaz micro USB'den şarj oluyor diye biliyoruz. Tahminen bir micro USB kablo çıkacak. Ha, buradan çıkan, evet, bunlar kulaklıklar için silikon uçlar kulak için. Başka şöyle bir garanti belgesi çıktı. Bu arada herhangi bir şarj kablosu gördüğüm kadarıyla kutunun içi boş çıkmadı. Demek ki vermiyor Xiaomi. Adaptör de vermiyor, kablo da vermiyor. Bu Basic S modeli için vermiyor. Basic S modelinin ne farkı var? Basic S modelinin en büyük farkını söylüyorum. Basic 2'den ve bir önceki diğer modellerden. Basic S'te gecikme süresi azaltılmış. Yani low latency denilen düşük gecikme var. Bu ne işe yarıyor? Oyun oynarken hani siz mobil cihazınızda oyun oynarsınız. Oyun ilerler ama ses daha geç gelir ya. İşte ondan kurtulmuş oluyorsunuz. Ses aynı anda geliyor. Tek farkı bu aslında. Yoksa diğer değerler neredeyse aynı. Şöyle söyleyelim. 12 saat kutunun şarjıyla beraber dayanıyor. Bir seferde 4 saat dayanıyor. Daha sonra kutuya koyduğunuzda 3 defa şarj etmiş oluyorsunuz. Ve evet, açılış anı açtık. Gayet minik. 4 gram bir kulaklığın ağırlığı. Şöyle bir kutusu var. Kutunun tabii şey olmasını beklemeyin. Bir mıknatıs var ama kapandığında tutuyor. Mıknatıs geliyor ama şurada durmasını beklemeyin. <laughs> O kadar büyük bir şey beklemeyin. Şimdi kulaklığın özelliklerini birazdan bir değerlendireceğiz, bağlayacağız. Ona geçmeden önce şunu da söyleyelim. Şimdi kalite biliyorsunuz teknolojik olarak markanın gücüne, argesine ve birçok şeye bağlı. Tabii ki bu fiyatı da değiştiriyor. Biz hepimiz tercihlerimizi bu yönde yapıyoruz. Bilgisayar alırken, Başka bir cihaz, televizyon alırken yani isteklerimiz neler, hangi özellikleri istiyoruz ve ne kadar bütçemiz var. Ya bu da öyle bir durum. Şimdi tabii ki AirPods'ta bu ürünü AirPods Pro'yla, AirPods'la, ne bileyim Sony'nin W1000XM3 adlı ürünüyle, onlar da tam kablosuz, karşılaştıramayız. Yani onlar biraz daha premium belki ama günlük hayatta biz işinizi göreceğinizi, daha önce deneyimledik çünkü biz de başka modellerini, işinizi göreceğini düşünüyoruz. O yüzden de yani üzmeyecektir. Ses kalitesi tabii ki premium noktaya çıkmaz ama en azından günlük hayatta işe giderken, seyahat ederken, dışarıda koşarken işinizi göreceğini düşünüyoruz. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Şimdi hemen kulaklıklardan sağdaki kulaklığı elime alıyorum. Şöyle bir yapısı var. Gördüğünüz gibi bunları birazdan çıkaracağız bağlantı kurmak için. Bu arada bunu hediye edeceğimiz için arkadaşlar kulağımıza takmayacağız. Size testleri yaparken sesini göstereceğiz ama kulağımıza takmayacağız. Ve bir de göndermeden önce paketleyip göndereceğiz. Kazanan arkadaşımıza göndermeden önce bir sterilizasyon işleminden de geçireceğiz. Bunu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Malum pandemi döneminde sterilizasyon çok önemli. UV ışığı altında sterilize edip öyle göndereceğiz. Şimdi o zaman biz artık bağlantı yapmaya geçelim. Şunları açalım. Son olarak şurada şunu kaldırıyorum. Şunu göstereyim. Dokunmatik değil, fiziksel tuşlar var. Yani şuna bastığınızda fiziksel olarak ses geliyor ve bazı komutları buradan veriyorsunuz. Sesli asistan uyumluluğu var. Google Asistan'la ve Siri ile çalışıyor. Bunun dışında şuradan kutunun şarj olması için micro USB gerektiğini gösterelim ve hemen bağlantıya geçelim. Yeniden birlikteyiz. Şimdi Mi True Wireless Earbuds Basic S kulaklığımızı bağlayacağız. Biz bir iPad kullanacağız bunun için. Ayarlara gidiyoruz. Bluetooth'u açtık. Biz biraz önce bir şöyle açıp kapattık. Şimdi arkadaşlar açtık. Şu anda beyaz yanıyor. Gördüğünüz gibi soldaki kulaklık. Onu yuvasından çıkartıyoruz. Çıkartamadık. Evet, çıkardık. Aşağıda diğer aygıtlar, biz biraz önce de bir deneme yaptığımız için göründü. Mi True Wireless gözüküyor. Şimdi bağlandı dedi. Şu anda bağlı arkadaşlar. Diğer kulaklığımızı da yerinden alıyorum. Birbirleriyle haberleşiyorlar. Direkt hiçbir şey sormadan bağlandı. Şimdi ne yapalım? Bir YouTube'dan video açalım isterseniz. Bir YouTube videosu izleyelim. Kendi kanalımıza gidelim. Pardon arkadaşlar. Evet, E-kutu'dayız. Size bahsettiğimiz kodu bulacağınız videomuz. Bu videomuzu izleyelim ve sesi buradan duymaya çalışalım. Şu anda bağlı. Evet arkadaşlar, şu anda video oynuyor. iPad'in sesini açalım. Şurada. Evet, ben şu anda duyuyorum. Size sesi geliyor mu bilmiyorum ama tabii bu sesi getirmek, testte bunu göstermek, kulağımıza bile taksak çok zor bunu anlatmak. Size sadece deneyimimden bahsedeceğim. Şu anda Ses gayet net olarak geliyor. Şu anda size doğru da geliyordur. Arkadaşlar sesini size duyurmaya çalıştık. Sesi geliyor. Gayet güzel. Videonun sesini alıyoruz. Bu arada şunu gösterelim. Şuradan cihazı iOS tanıyor. Yani pil durumunu gösterebiliyor. Normalde iOS her cihazın pil durumunu gösteremez. Şöyle anlatayım. Pil bayağı az da şu anda. Bir kulaklık ve pilini anlatabiliyor bu şekilde. Bunu bazı kulaklıklarda yapıyor. Bu uyumu da var bu arada. Şimdi arkadaşlar başka ne yapalım? Bir de sesinin kalitesini, mikrofon kalitesini gösterelim. Onun için de sesli notlara girelim. Arkadaşlar şimdi iPad'in sesli notlar bölümünde bir ses kaydı yapalım. Biraz kulağıma takmış gibi yaklaştırıyorum. Şu anda Mi True Wireless Earbuds Basic S kulaklığı çekiyoruz. Kaydı şu anda Earbuds'ın kendi mikrofonları üzerinden dinliyorsunuz. Acaba mikrofonlar ne kadar kaliteli? Bunu anlamış olacağız bu ses kaydını dinlediğimizde. Arkadaşlar bitirdik. Şimdi ses kaydını dinleyelim hemen. Bu arada ses kaydını dinleyeceğiz ama kulaklığımızın artık bağlantısını kopartalım. Çünkü gerçekten çok azaldı pili. Bağlantıyı kopardıktan sonra şuradan bağlantısını koparttıktan sonra bağlantıyı kes dedik. Şu anda kesti. iPhone kendi sesine döndü. Ondan sonra dinleyelim sesli notlardan. Şu anda iPad'den duyacağız bu kaydın sesini.
Bir ses kaydı yapalım. Biraz kulağıma takmış gibi yaklaştırıyorum. Şu anda Mi True Wireless Earbuds Basic S kulaklığı çekiyoruz. Kaydı şu anda Earbuds'ın kendi mikrofonları üzerinden dinliyorsunuz. Acaba mikrofonlar ne kadar kaliteli? Bunu anlamış olacağız bu ses kaydını dinlediğimizde.
Merhaba, şimdi de iPad'in kendi mikrofonlarından sesimi dinliyorsunuz. İki ses kaydının karşılaştırılması için bu kaydı oluşturdum. Evet arkadaşlar duydunuz. Ses kaydı da bu şekilde. Kendi kategorisinde hiç kötü değil. Ama tabii ki dediğim gibi videonun başında da söyledim. Çok büyük premium kulaklıklarla karşılaştırmak haksızlık olur. Fiyatına göre düşününce. Bu arada fiyatından da bahsedelim. Fiyatı şu anda 234 TL civarında. 250, 210 o civarlarda değişiyor. Türkiye fiyatı bu Basic S'in. Dediğim gibi en büyük özelliği düşük gecikme süresi. Bu arada bu sayede oyunlarda falan rahat kullanılabiliyor. Şimdi arkadaşlar kutuya koyuyoruz kulaklıkları. Artık kendisiyle maceramız bitiyor çünkü bunu bir takipçimize hediye edeceğiz. Kulaklıkla ilgili söylemediğimiz hiçbir konu kalmadı. Şöyle kulaklıkları yerlerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi.
Kırmızı yanıp sönüyor ve şarj olmaya başlıyor kutudan. Kutuyu da birazdan bir şarja takarız. Şuradan gördüğünüz göstermiştim micro USB'den. Bugün sizlere Mi'nin tamamen True Wireless sisteme dayalı earbuds Basic S kulaklığını tanıttık ve bunu E-KUTU takipçilerinin abone sayısının YouTube'da 1000'i aşmasının bir kutlama ödülü olarak bir takipçimize de hediye edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda yine yeni bir teknolojik ürünün tanıtımında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.